Ben korkmadım bu arada, gel.
Buradan mı gideceğiz? Burası bizim geldiğimiz yer zaten. Oo!
O ne anasını?
Lan kaç kaç kaç! Kaç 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 kaç! Oo! Lan gel gel! Buraya gel, buraya gel! Lan ne oluyor lan? Buraya... Yedi lan adamı.
Ölüyorum.
Neredesin? Aa! Neredesin gel? Yaratık burada.
Bana geliyor bu orospu çocuğu yine.
Oo! Kaç kaç kaç. Adam benim peşimde.
Neredesin?
Ben şey değil, koridor değilim. Oo, öldürüyor. Yardım et. Oo. Lan bırak beni. Terminal diyor. Term, term, terminal buldum abi. Sen tut terminal bir şeyler diyor.
Sesim çok az duyuyorum bu arada.
Oğlum yiyor yaratık beni. Mid, mid, midse soktu yaratık beni. Oğlum sistem bozuldu lan. Kritikal hasar diyor. Ha öldüm lan.
Neredesin?
Öldüm öldüm.
Neredesin? Neredesin?
<laughs>
<laughs> Öldüm lan.
Öldüm. Öldüm ben, ben de öldüm biliyor musun?